Merhaba dostlarım, başlıktan da gördüğünüz üzere Majorette'in bana gönderdiği hediyeleri açacağız. Şöyle bir paket göndermişler bana. İçinde 5 tane araba olduğunu söylediler ve bu arabalardan 3 tanesi fuara özel araçlarmış. Bana göndermek istemişler. 2 tanesi de benim beğeneceğimi düşündükleri arabaları göndermişler. Çok teşekkür ederim onlara da buradan. Benim kanalımı izleyip benim zevklerime bakıp onlara göre araba göndermeleri ayrıca bir hoşuma gitti. Şimdi bu arabaları açmadan önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Hem kendimi birazcık tanıtmak istiyorum. Daha önce benim bu kanalda bir tanıtım videom olmadı. Ben Samet, Samet Oksuz, kanalın adından da anlaşılacağı üzere. Ben bir fizyoterapistim normalde. Fizyoterapistlik yapıyorum şu anda bir futbol kulübünün altyapısında. Onun haricinde sizlerle de araba koleksiyonumu paylaşıyorum. Bu arada çok iyi bir koleksiyon olduğumu asla iddia etmiyorum. Öyle bir iddiam da yok. Çünkü çok daha yeni başladım. Daha bir yıldır koleksiyon yapan biriyim. Koleksiyon nasıl başladım sorusuna da gelecek olursak, koleksiyonun üniversite yıllarında staj yaparken, yani hastanede staj yapıyordum sabah 8 akşam 3-4 gibi ve çok fazla boş vaktim oluyordu. O zaman boş vaktim olduğunda bir gün Migros'a gittim. Eve alışveriş yapmak için, evime malzeme almak için. Üniversitede öğrenci evinde kalıyordum. Eve malzeme alırken rafta Migros'un tam böyle kasanın altına 2 tane 3 tane araba koymuşlar. Hot Wheels arabası ve bunlardan birisi gri Honda CRX'ti. Dedim ki ne kadar tatlıymış. Aa, arkasında stop farları falan var. O stop farlarının falan olması hoşuma gitti. Bir de yan tarafında CRX falan yazıyordu. Çok hoşuma gitti. Dedim ki bir tane alayım. Bir şey olmaz herhalde, bir yerde durur diye düşündüm. Sonra baktım ki diğer AVM'lerdeki markalara gidip bakıyorum. Oraya bakıyorum, buraya bakıyorum ve sürekli araba arıyor oldum bir anda. Çıkan arabaları almak istiyorum. Hatta bir ara bazı arabalardan 2 tane alıyordum ki birini açık birini kapalı saklıyordum. O derece kafayı yemiştim bir ara. Ondan sonra üniversiteden mezun oldum. Üniversitem bitti ve evime döndüm. Evime döndükten sonra bir iş arama sürecim başladı. Bu arada çok fazla boş vaktim oldu. Çünkü iş bulamıyordum. Gerçekten iş bulamıyordum. Böyle sosyal medyaya bir şeyler atayım, zaman geçsin, kendimi boş hissetmeyeyim, boş vaktimi değerlendirmiş gibi olayım dedim. Öyle atmaya başladım. Sonra bir anda ne olduysa bir anda videolarımı izlemeye başladınız, beğenmeye başladınız, yorum yapmaya başladınız. Tam da bu süreç devam ederken iş buldum. Şu anda hem fizyoterapistlik yapıyorum hem de koleksiyonumu sizlerle paylaşıyorum ki çok teşekkür ederim. Çok güzel tepkiler veriyorsunuz. Çok güzel yorumlar atıyorsunuz. İçeriklerimin kaliteli olduğundan bahsediyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ben de gerçekten emek sarf ediyorum, emin olun. Ben İzmir'de oturuyorum. İş yerimde Manisa'da. Ben her gün işe gidip geliyorum ki video çekebileyim diye. Yani diyeceksiniz ki eve gitmeyip ne yapacaksın? Tabii ki de eve gideceksin, yani uyuyacaksın sonuçta derseniz, benim çalıştığım kulübün bir tesisi var. Yani kalabileceğim, yemek yiyebileceğim, yatabileceğim, duş alabileceğim, her şeyin gündelik ihtiyaçlarının hepsini karşılayabileceğim bir tesisi var. Ama ben her zaman planlı ve programlı çalışmayı sevdiğim için ben her gün evime gidiyorum, antrenmana gidiyorum, tesislere gidiyorum. Her gün sürekli döngü içindeyim ve sürekli eve geliyorum sırf bir tane Reels Short videosu hazırlamak için. Emin olun hiç kolay değil. Gerçekten yorucu bir süreç. Biliyorum oralarda bir yerlerde belki de beni izleyenlerin arasında kendince bir şeyler yapmak isteyen, kendince kendi sayfasını oluşturmak isteyen, kendince kendi sayfasına bir şeyler eklemek isteyen arkadaşlarım var biliyorum. Onlara da ufak bir tavsiye vermek isterim. Emin olun, çok çalışırsanız, çok başarmak isterseniz, çok bilgi edinmeye çalışırsanız her zaman başarırsınız. Unutmayın ki başarı hiçbir zaman yorgunluğu yanına almadan gelmez. Eğer bir şeyi başarmak isterseniz çok yorulmalısınız. Yorulmak sizi gerçekten iyi hissettirir. Ben yoruluyorum, deniyorum, başarmaya çalışıyorum. Bazen olmayabilir. Bazen uğrunda yorulduğunuz şeyler sizi yüzüstü bırakabilir. Yapacak bir şey yok.
Bunlara göğüs germek zorundasınız ve her gün planlı ve programlı çalışmalısınız. Eğer planınızı, programınızı çizerseniz ve ona göre çalışırsanız, her şeyinizi önceden belirleyip o düzende devam ederseniz emin olun başarı sizi her zaman yakalayacaktır. Konumuza gelecek olursak Majorette'in bana hediye göndermesi beni çok gururlandırdı açıkçası. Çünkü 6 ay kadar kısa bir sürede herhangi bir diecast üreticisinin radarına girebileceğimi düşünmüyordum. Hatta amaçlamıyordum zaten. Yani böyle bir amacım da yoktu. Sadece keyiflik videolar atıyordum. Böyle keyiflik araba açıyorum. İşte gün bir, hepimizin bir aralar bulaştığı gün bir araba açıyorum gibi. Son bir araba açtım, iki araba açtım, üç araba açtım. Baktım video çekmek çok zor. Bir tripod aldım, bir işte onu aldım derken bir yandan da işe girdiğim için maaşım da oldu. Maaşım olunca ekipman alacak param da oldu. Bu süreçte ben zaten ailemin yanında kaldığım için ailem zaten bana her konuda yani yatma, yeme, elektrik, fatura, kira derdim olmadığı için ekipmanlarımı da kolayca alabildim. Sizler de gerçekten mükemmel tepkiler verdiniz ve gerçekten beni sürekli motive ettiniz. Buradan tüm izleyenlere ve ayrıca kız arkadaşıma çok teşekkür ederim. Gerçekten çok destekleyici bir tavır takındı bana karşı. Herhangi birisi ne bu küçük oyuncak arabalar sen ne yapıyorsun diyebilirdi ama o demedi. Ona da buradan özellikle çok teşekkür ederim. Şimdi oturup ağlayacağım. Her neyse konumuza gelelim. Konumuz Majorette'in bana gönderdiği arabalar. Gelin bunları bir açalım bakalım neymiş bu arabalar. Bu arada bir de elimde böyle kalan bir Majorette vardı. Açmamıştım daha önce. Bunu da açacağım. Hani onu da ekleyeyim bir yandan. Bunu da açıp inceleyeceğiz. İçinde çok parlak şeyler var. Onu söyleyeyim öncelikle. Cafcaflı alengirli şeyler var. Öncelikle şöyle bir Mustang çıktı içinden. Çok güzel gözüküyor. Nuremberg Toy Fair yazıyor altında. London Toy Fair ve Nuremberg Toy Fair yazıyor. Gerçekten muhteşem gözüküyor ilk aracımız. Gerçekten çok güzel. İnanılmaz. İkinci aracımızı çıkartıyorum. Audi geliyor bir tane. Audi değil pardon. Ford Bronco Wildtrak. Böyle bir Ford Bronco göndermişler. Çok güzel. 2022 oyuncak fuarından yazıyor önünde. Series 18. Garip bir şey geldi. Çok çok heyecanlıyım. Çok güzel şeyler çıkıyor içinden. Evet, üçüncü olarak da bizim raflarda çokça gördüğümüz 2024 oyuncak fuarından bu araç. Böyle eski Majorette First Ever. İlk Majorette gibisinden bir anlam ifade ediyor. Gönderdikleri seveceğimi düşündüğüm araçta bir tane Volkswagen Golf MK1. Gayet tatlı bir araç. Kaputu falan açılıyor. Gayet güzel. Diğer araçta Dodge Charger RT'yi göndermişler. Gerçekten başarılı bir Dodge gelmiş. Bakın buna bayılacaksınız. Bu harbiden çok başarılı. Şuna bak. Harbiden çok iyi. Bak bunu çok beğendim. Bu çok güzel. Aşırı beğendim. Belki de içinden en beğendiğim bu olabilir. Aşırı güzelmiş. Evet. Araçlarımız ateş ediyor. Harbiden ateş ediyor. Şu 2025 bu en değerli şu anda herhalde içlerindeki en değerli değerli diye soruyorsunuz. En değerlisi şu anda bu. Böyle bir fuar aracımız var. Bir de böyle bir fuar aracımız var. Gerçekten araçlar güzel. İki tane de Volkswagen ve Dodge Charger RT göndermişler. Gayet güzel. Şunlara bakın. Çok güzel. Ufak bir sıralamayı size söyleyip hemen videoya geçmek istiyorum. Öncelikle Volkswagen Golf MK1 açacağız. Sonra kendi Skyline'ımı açacağım. Sonra Dodge Charger açacağız. Sonra yıllarına göre fuarda kullanılan arabalar açacağız. Bakalım bizi nasıl şeyler bekliyor. Hemen incelemeye geçelim. Bunları direkt böyle açabiliriz ya.
Evet, yırttık. Biliyorsunuz bu arabaların bir kartı çıkıyor öncelikle. Burada kartta özellikleri yazıyor arabaların. Burada Volkswagen Golf MK1 yazıyor. Arabamızı da şöyle çıkardık paketinden. Araba yalnız bayağı ağır ve araba biraz büyük gibi sanki normalden. Bunun da kaputu açılıyormuş. Böyle bir araba. Gelin inceleyelim. Gördüğünüz üzere yan tarafında sade bir tasarım var. Çok da ekstrem bir şey yok ama ben jantları çok tatlı olmuş bu araba. Aşırı beğendim jantlarını. Ayrıca burada arabanın yan aynaları bulunuyor. Kapı kolları da bulunuyor. Gayet tatlı ve güzel olmuş. Arabanın diğer tarafında yıldız şeklinde depo kapağı da bulunuyor. Tatlı bir detay olmuş. Ön tarafı gerçekten güzel ve tatlı duruyor. Burada sinyal farlarını yapmışlar. Farlarını camla yapmışlar. Ortasında Volkswagen logosu var. Ayrıca arabanın silecekleri de bulunuyor. Tatlı ve güzel bir ön tarafı var. Kaput da dediğimiz gibi açılıyor. Kaputun içinde böyle görebilirsiniz. Araba gerçekten metal olduğunu hissettiriyor. Arabanın ağırlığı da gayet yerine. Bakın şuraları falan tamamen metal gördüğünüz üzere. Gerçekten güzel olmuş ön tarafı da. Çok tatlı bir araba. Araba soldan direksiyonlu bir araç. İç tarafı da gayet geniş duruyor bu arada. İçi aşırı geniş. Arka tarafına geldiğimizde gördüğünüz üzere burada Golf GT yazıyor. Burada Volkswagen yazısı bulunuyor. Stoplarını güzel bir şekilde yapmışlar. Ama daha güzel bir plaka sanki kullanılabilirmiş. Yani bu plaka biraz anlamsız olmuş. Burada arka tarafında da sileceği bulunuyor. Arabanın tekerlerine özel de ekstra bir body kit bulunuyor. Adını unuttum şu an ne olduğunu. Tekerlerin korumasına bir ad veriliyordu. Bilenler yorumlara yazabilir. Bu arada bir detay dikkatimi çekti. Arabanın aynaları böyle camda, bakın görüyorsunuz. Böyle tam dipte değil de cama yapmışlar. Gayet güzel ve tatlı bir araba bence. İkinci aracımız belki de çoğumuzun favori aracı Nissan Skyline R34 mor renginde, böyle koyu bir mor rengi var. Gerçekten çok güzel. Gelin şu bebeksiliği, şu güzelliği bir inceleyelim. Bakalım neymiş bu araç. Bunu da hemen böyle alttan değil. Bunu da böyle direkt. Ben niye alttan girmeye çalışıyorum bunları anlamadım. Attım ve uf. Buna bak. Arabanın kaputu fırladı ya. Oğlum renge bak ne kadar güzel. Bir şey diyeceğim. Neyse kaput takılır da. Gelin hemen şunu hemen incelememiz lazım. Aşırı güzel bir şey. Bu ne lan böyle? Mükemmel. Bu rengin güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem gözüküyor. Ayrıca arabanın detaylarını gördüğünüz üzere mükemmel yapmışlar. Burası stop farlarını güzel bir şekilde yapmışlar. Ortada Nissan logosu var. Burada GTR yazısı bulunuyor. Burada Skyline yazısı bulunuyor. Arabanın sinyal farlarını, stop farlarını yapmışlar. Gerçekten muhteşem bir arka tarafı var. Spoiler da gayet güzel bir şekilde yapılmış bence. Ayrıca burada yan tarafında depo kapağı bulunuyor. Ben daha önce söylemiştim hatırlarsanız. Bence bu arabanın jantları birazcık büyük olmuş. Bir tık da olsa bence büyük olmuş. Biraz daha küçük yapılsa araba tadından yenmezmiş. Daha güzel bir jant seçimi olabilirdi bence. Jant seçimi bir tık kötü olmuş diye düşünüyorum. Araba bildiğin üzere Skyline'ler sağdan direksiyonlu araçlar oluyorlar. Sağdan direksiyonlu bir araba. Arabanın iç tarafında da böyle krem rengi gibi, gri renk gibi bir renk seçilmiş. Gayet tatlı durmuş. Ön tarafında gördüğünüz üzere farları camdan yapılmış. Ortasında GTR logosu bulunuyor. Altta ızgaralar bulunuyor. Gayet güzel olmuş. Ayrıca arabanın kaputunun içi de gayet güzel bir şekilde yapılmış. Arabanın detayları ve rengi gerçekten çok güzel. Rengine aşık oldum resmen ya, mükemmel. Arabanın aynaları ve silecekleri de bulunuyor bu arada. Gayet güzel olmuşlar. Beğendim. Daha önce yeşilini incelediğim için beni çok fazla şaşırtmadı ama gerçekten rengi çok güzelmiş. Sıradaki aracımız Dodge Charger RT. Hepimiz bu arabayı bence biliyoruz. Yani çoğumuz biliyoruzdur. Hızlı ve Öfkeli'deki Dom abimizin, Kel abimizin arabası. Bu tabii ki filmdekinin aynısı değil. Aynı araba sadece. Arabası aynı ve çok güzel gözüküyor bence. Renginde siyah olması çok güzel olmuş. Bu arabanın raconu siyah renktir. Detayları da gerçekten yerinde gözüküyor. Bakalım inceleyelim nasıl bir araç yapmışlar. Bunu da böyle hemen hiç şey yapmadan cart diye açıyorum.
Çoğumuzun bildiği o güzel, o muazzam araba. Şurada artı yazısı bulunuyor. Jantları bence bir tık kötü olmuş. Yani hem biri büyük biri küçük yapmışlar. Hem de bence biraz daha güzel bir jant seçimi yapılmalıydı. Belki stok hali böyledir. Bilmiyorum stok halini arabanın ama daha güzel bir jant olmalıydı bence. Bu arabanın da yan aynaları camda duruyor görüyorsunuz. Arabanın en ucunda burada oluyordu normalde biliyorsunuz aynalar. Volkswagen'de ve bunda bu aynalar cama yapıştırılı gördüğünüz üzere. Yan tarafında başka anlatabileceğim bir şey yok sanırım. Yan tarafı bu kadar. Ön tarafına geldiğimizde güzel bir araba bizi karşılıyor. Burada Charger artı yazısı bulunuyor gördüğünüz üzere. Buradaki bir korumalı var. Bu plastik yapılmış ve daha yeni elimle çıkarttım ben bunu. Maalesef burası çıkıyor. Daha sağlam olmasını dilerdim. Daha metal bir hissiyat vermesini dilerdim. Ama orayı plastikten yapmayı tercih etmişler. Bu benim bir eleştirim olabilir. Buradakini metal yapsalar çok daha güzel olurmuş bence. Ön tarafından çok fazla bir şey yok. Bir de motoruna bakalım. Gördüğünüz üzere içi de böyle bu şekilde gayet güzel ve hoş durmuş. Ön tarafı da bu şekilde Dodge'umuzun. Arka tarafına geldiğimizde arabanın farlarını güzel bir şekilde yapmışlar. Ortasında artı logosu bulunuyor. Burada da korumalı var ve bu da plastik. Bunun da metal olmasını dilerdim. Çok daha güzel olurlardı bence. Ama bunlara bir plastik korumalık tercih etmişler. Arabanın iki tane eleştirebileceğim var. Birincisi jantları, İkincisi de arabanın korumalıkları. Onlar da plastik yapılmasa daha iyiymiş. Metal olsa daha güzel olurmuş. Ama araba bence kesinlikle böyle de gayet güzel. Çok beğendim bu arabayı. Eski Amerikanları zaten severiz. Bu da gayet güzel bir eski Amerikan olmuş. İlk üç aracımızı inceledik. Şimdi sırada geldik fuarlara özel olan araçlara. Çok merak ediyorum ne çıkacak içinden. Öncelikle 2022'ye ait olan bir araç vardı. Ford Bronco Wildtrak. Gelin bakalım neymiş bu Ford Bronco Wildtrak. Bu arada kartonu gerçekten çok güzel gözüküyor. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Arabaya geçelim. Çok vahşi bir şey geliyor. Mükemmel bir şey geliyor. Bak ön tarafı çok güzel öncelikle. Şöyle göstereyim size ön tarafını. Araba çıktı dur. Sürpriz kaçmasın. Oğlum bu ne? Çok güzel bir şey geliyor. Oğlum çok güzel bir şey geldi be. Bir şey diyeceğim. Bu ön tarafı ne? Bu ne? Çok güzel. Üst tarafa bir şey oluyormuş şuna. Açılıyor. Böyle açılıyor bakın üst tarafı. Böyle sallanıyor bu. Çıkıyordu herhalde buradan diye düşünüyorum. Yok, açılıp kapanıyor sadece. Bunlar da eklenti. Çıkartabiliyoruz diye düşünüyorum. Evet, bunun altın şey böyle çıkıyor. Bu da böyle arabanın normal hali. Ön tarafında Bronco yazısını görüyorsunuz. Gayet güzel. Gelin detaylarını hemen inceleyelim. Evet, arabanın ön tarafından bakınca arabanın farları camdan gerçekten çok güzel durmuş. Arabanın ön tarafı çok güzel olmuş. Aşırı beğendim ön tarafını. Ön tarafında Bronco yazısı da bulunuyor görüyorsunuz. Alt tarafında detaylarını yapmışlar. Ben bu arabayı bununla beraber sergileyeceğim. Gerçekten çok güzel bir hava katıyor bu bence. Ön tarafını ben aşırı beğendim bu arabanın. Yani gerçekten güzel olmuş. Burada da Find the Ultra Rare One diyor. Ultra değerli olanı bul yazıyor. Gayet güzel olmuş. Burada çift kırmızı ve bir tane beyaz olmak üzere 3 tane şerit bulunuyor. Gayet tatlı bir ön tarafı olmuş. Ön tarafını beğendim. Arabanın gördüğünüz üzere aynaları ve silecekleri var. Gayet güzel olmuş. Üst tarafında böyle bir eklenti yapmışlar dediğim gibi. 2022 oyuncak fuarı yazıyor. Fuara ait bir parça. Yan tarafında burada Bronco yazısı bulunuyor. Burada Majorette Tunes Up yazıyor. Gayet güzel olmuş. İç tarafını görüyorsunuz. Araba soldan direksiyonlu bir araba. Alt tarafı da bu şekilde. Burada iki tane delik arabanın eklentisini çıkarıp takmaya yarıyor. Arabanın gördüğünüz üzere stoplarını güzel bir şekilde yapmışlar. Burada bir tane at sembolü var. Ne anlamı geldiğini bilmiyorum. Hani özel bir sembolün Ford Bronco için bilmiyorum.
Burada Ford logosunu yapmışlar. Arkasında bir tane ekstra tekerlek var. Bu da evet dönüyormuş. Dönüyor mu diye soracaktım. Dönüyormuş. Gayet tatlı bir araba olmuş. Ya ben bu arabayı ekstra beğendim ki bence kılıfıyla, kabıyla daha güzel. Böyle tutuyorsunuz ve alttan takıyorsunuz. Böyle direkt yerleşiyor arabaya. Bence böyle çok güzel ya. Muhteşem durmuyor mu? Ben aşırı beğendim. Çok güzel duruyor bence. Burada böyle yan tarafında basamak detayı da veriyor. Gayet güzel bir araba olmuş. Çok tatlı, çok beğendim. Bu arabayla ilgili tek eleştirim arabanın tekerlerinin bence kauçuk olması lazımdı yani. Özellikle bir fuar aracının kesinlikle tekerleri kauçuk olmalıydı diye düşünüyorum. Artık bunun da yorumunu sizlere bırakıyorum. Arabanın alt tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Alt tarafında ekstrem hiçbir durum yok. İlk fuar aracımız inceledik. Kaldı elimizde iki tane fuar aracı ve bunlardan bir tanesi çok fazla gördüğümüz ve çok fazla anlatılacak bir şey olmayan eski Formula 1 araçlarındandır diye tahmin ediyorum. Sanırım öyle bir şey. 60. yıl özel, 60. yıl Majorette yazısı da var. Burada arkasında Nuremberg Toy Fair ve London Toy Fair yazıyor. Bunları da fuara özel yaptıklarını belirtmişler burada. 2024 Toy Fair diye yazıyor ayrıca. Gayet tatlı bir araç. Bakalım ne çıkacak içinden. Yani tahmin edebiliyorum az çok ne çıkacağını. Açalım bakalım nasıl bir şey geliyor. Ha, bu çekmeliymiş. Bu açmalı, böyle çekiyormuşsun. Pardon. Evet, şöyle göstereyim. Ben de şöyle ekrandan bakayım. Wow. Tatlı bir şey geliyor ya. Tatlı bir şey geldi. 24 numara bir Formula 1 aracı. Eski bir Formula 1 aracı. Çok tatlı bir şey. Bakın burada sürücüsü de var. Rengi hoş bence. Tam Majorette uygun bir renk olmuş. Ben Majorette kırmızı yakıştırıyorum açıkçası. Gayet güzel olmuş. Tatlı bir araba olmuş. Bakın burada egzoz çıkışları da var. Aslanım benim. Çok güzel bir araba. Aşırı beğendim. Bu arabada yani ekstra anlatabileceğim bir şey yok. Bu kadar araba. Tatlı. Ya çok sevdim. Çok tatlı duruyor. Evet, bu da bu kadar. Bunda anlatılabilecek başka bir şey yok maalesef. Bunu direkt böyle geçiyorum. Ve 2025 oyuncak fuarının aracı bir adet Ford Mustang geliyor. Nuremberg Toy Fair ve London Toy Fair gene aynı. Aynı oyuncak fuarına götürecekler arabaymış. Bu sefer Ford Mustang daha canavar, daha Amerikan bir şey seçmişler. Bakalım nasıl bir şey geliyor. Yine sizlerle beraber şöyle açalım kapağını tamamen. Oo, rengi çok güzel. Alttaki kırmızı da çok güzel. Jantları daha... Oo! Wow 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 wow. Şöyle önce bir kendim bakayım. Bizi böyle bir Ford Mustang karşıladı. Gerçekten güzel duruyor. Tam bir yarış arabası yapmışlar. Çok tatlı duruyor. Birkaç tane detay eksik ama onları da gelin şimdi konuşuruz. Bence gayet tatlı ve güzel bir araba olmuş. Kesinlikle seve seve koleksiyonuma saklayacağım bir araba olmuş. Gelin inceleyelim bakalım neymiş. Yan tarafı rengi, alttaki kırmızı da gerçekten çok güzel bir yan tarafı var. Burada at logosu yapmışlar. Burada 25 numara olduğunu belirtmişler. Burada ekstra Majorette yazısı bulunuyor. Gerçekten güzel bir yan tarafı olmuş. Beğendim. Jantları bence daha güzel, daha premium, daha sportif bir jant seçilebilirdi. Ben daha güzel bir jant seçilebileceğinin tarafındayım. Çok daha güzel bir jant seçimi yapılabilirmiş bence. Tabii ki bencesi bu. Onun dışında bu arabanın arkadaşlar kapıları böyle bu şekilde açılıyor. Kapısını açalım. Arabanın iç tarafında böyle bir artık kiraz mı vişne mi artık ne rengi derseniz öyle bir renk seçmişler. Araba içi tamamen o şekilde yapılmış. Direksiyonu da görüyorsunuz. Araba soldan direksiyonlu bir araç. İç rengi ve arabanın alt tarafındaki rengi aynı renk yapılmış. Gerçekten güzel bir uyum sağlamış ikisi.
Arabanın yan tarafı bu şekilde gayet güzel ve tatlı olmuş jantları dışında. Ön tarafına geldiğimizde arabanın farları gayet güzel bir şekilde yapılmış. Camdan bu arada bu arabanın farları. Ayrıca ortasında Mustang logosu da bulunuyor. Arabanın kaputuna da 25 numara ve hava çıkış detayı yapmışlar. Gayet güzel olmuş. Aşırı tatlı duruyor ön tarafı. Arabanın camının üstünde de Mustang yazıyor. Tavanında da Majorette yazısı bulunuyor. Arabanın aynaları ve silecekleri de gördüğünüz üzere bulunuyor arabada. Araba tatlı bir araba. Ben bu arabayı çok beğendim. Güzel olmuş yani. Aşırı güzel duruyor. Arabanın arkasına geldiğimizde stoplarını yapmışlar ama ben bu arabada bir plaka beklerdim. Yani en azından böyle yarış arabası olduğuna dair bir plaka da olabilirdi. Hiç fark etmez. Arka tarafı çok boş kalmış bence. Biraz daha doldurulmalıydı bunun arka tarafı. Ama böyle birazcık boş bırakmayı tercih etmişler. Artık karar onların ama bence daha dolu olmalıydı arka tarafı. Çok sade ve boş gözüküyor ya böyle. Kesinlikle daha dolu olmalıydı. Alt tarafında egzoz çıkışlarını yapmışlar. 4 tane egzoz çıkışı var gördüğünüz üzere. Egzoz çıkışları tatlı olmuş, stopları tatlı olmuş ama arka tarafı birazcık boş durmuş. Arabanın spoilerı da var. Arabanın alt tarafı da bu şekilde gördüğünüz üzere. Arabaların hepsinin alt tarafı aynı. Hiçbirinde alt taraf detayı yoktu. Onu da belirteyim. Hiçbirinde yoktu hem de. Gayet güzel olmuş bu araba, beğendim. Bu araçlarımız bunlardı. Ben işlerine en çok Bronco'yu beğendim. Bronco gerçekten beklentilerimin üstünde beni karşıladı. Yani ilk kutuyu gördüğümde Bronco olduğunu çok fazla beklentiye girmemiştim. Ama açtıktan sonra eklentileriyle beraber beni gerçekten çok etkiledi. Formula 1 aracının zaten çok fazla anlatacak bir şey yoktu. Sade ve tatlı güzel bir araba. Onun dışında Ford Mustang için de birkaç tane eleştirim var. Jantları daha özenli seçilmeli, daha güzel yapılmalı, daha güzel, daha alımlı bir jant beklerdim. Birazcık kötü bir jant olmuş bence. Onun dışında bu arabanın arka tarafı çok sade. Yani en azından arabanın logosu falan olmalıydı diye düşünüyorum. En azından yalandan bir plaka yapılmalıydı bence. Onun dışında araba gayet, bu söylediğim iki şey, üç şey dışında araba gayet tatlı ve güzel olmuş. Ama dediğim gibi ben Bronco'yu bir ekstra beğendim. Yani çok hoşuma gitti, bilmiyorum. Çok böyle dolu, çok güzel bir araba. Bunu da tek eleştirim lastiklerinin kauçuk olmasıydı. Yani kauçuk olsa çok daha güzel olurdu. Plastik yapmışlar. Bu arada bu arabaların hepsinin süspansiyonu var arkadaşlar. Arabaların hepsini test ettim. Hepsinin süspansiyonu var. Gayet tatlı ve güzel arabalar oldular. Majorette buradan hediyeleri için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok değerli, çok güzel hediyeler ve beni gerçekten gururlandıran hediyeler oldular. Onun dışında siz değerli takipçilerime, beni sevenlere, yorum atanlara, desteklemek isteyenlere, destekleyenlere, videolarımı kaliteli bulanlara hepinize sonsuz teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ olun, var olun. Böyle anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni ekstra mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Koleksiyonunuzda kalın. Hoşça kalın. Bay bay.